Oltası Hakan'ın suya gidiyordu. Son dakika yetiştik. Hakan'a dedim kalamaları boş bırak diye ama laf dinlemiyor işte. Ben büyük balıkçıyım diyor. Of. Yüklenme reis, yüklenme. Oo. Kamışın kafasını indirme. Oy, aynalı, güzel aynalı. Maşallah. Vay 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 vay.
Doğru
Ne oldu lan? Hangisinin üstüne gitti o?
Onda ne var?
Evet.
Üstüne takıldım.
Hakan'ın yakaladığı yavru balıkla. Evet. Hakan, Hakan'ın güneşe karşı ne demek istersin?
Ben bunu hep yapıyorum.
Peki e, o kamışın suya gidiyordu. O hakkında ne düşünüyorsun?
O biraz zor götürür. Bu balıklar falan.
Ha, gidiyordu.
Bu balıklar falan götüremez benim kamışım.
Kim?
Şey, şeyi kurtarır.
Götü kalkar iner, yine yerinde durur.
Evet, bravo, bravo. Hakan olmasa bugün yine aç kalacaktık.
Şunu bir çıkarttır bir. Yiğidim, şunu bir yanaş. Saldım.
Şunlar reis. Hakan'cığım. Ee, evet.
Var yine bir buçuk iki kilo ya.
İki, iki, iki yüz falan bu. iki yüz. iki yüzlü bu balık.
İki yüz bu balık.
<laughs>
Ama işte aynalı.
Ama alt, bak bir altın sarısı gibi.
Aynalı olsun bizim olsun.
Rıdvancığım çok iyi sirpoş kullanıyorsun. Araba kullanamıyorsun ama sirpoşu iyi kullanıyorsun. <laughs>
<laughs> Al da götür. Yapacak bir şey yok. Adam sirpoş açık değil.
Evet Hakan'cığım. Bu işi biliyorsun.
Kardeşim benim.
Bravo.
Hep beraber.